Evet arkadaşlar, şimdi geldik retro gezegenlere. Retro gezegenleri ben size anlatırken bunların normal natal haritalarda nasıl çalıştığını da anlatacağım. Bir yandan da karmik olarak nasıl yorumlandığını anlatacağım. O yüzden retro gezegen mantığını ayrı ayrı vermek istemedim. Hepsini bir yerde bir yerde anlatacağım. Hem de karmik tarafını da anlamış olacaksınız. Retro gezegen demek aslında tabii ki gezegen, retro demek gerileme demek. Retro gezegen aslında geriye falan gitmiyor normalde gökyüzüne. Tabii ki o da bizim bir göz yanılgımız. Şimdi buradaki durum şu. Biz normalde buradan bir gökyüzüne baktığımızda gezegenlerin hangi burç takımıyla hizalandığını ve bunun her bir burç 30 derecelik yer kapsıyordu biz buradan baktığımızda. 30 derecelik kısmın ne kadarını almış olduğuna göre bu gezegen şu anda şu burçta şu derecededir diyoruz, değil mi? Normalde efemerislerde yapılan şey aslında bu. Şimdi normalde tabii her gezegenin de kendine ait bir hızı var ve kendine ait de bir ekseni var. Şimdi ortada Güneş'in olduğunu düşünün. İşte Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton diye gidiyor böyle gezegenler. Ve giderek de bunların kendilerine ait elipsoid bir yörüngeleri var hepsinin. Tabii bu gezegenler aynı anda her zaman aynı konumda olmuyorlar. Yani mesela şimdi Güneş ortada, şurada gezegenler, mesela Merkür burada, aynı anda Venüs kendi yörüngesi de burada oluyor. İşte Mars atıyorum aynı anda kendi yörüngesi şurada oluyor. İşte Jüpiter aynı anda kendi yörüngesi burada oluyor gibi. Ya bir de bunlar aynı anda aynı şekilde yan yana yan yana da hareket etmiyorlar biliyorsunuz. Tüm bu gezegenlere bakarak biz dünyaya göre olan konumlarını incelemiş oluyoruz. Şimdi normalde dünyanın da hızı güneşin çevresindeki elipsoid yörüngesinden kaynaklı olarak zaman zaman azalıyor, zaman zaman artıyor. Aynı şey tüm gezegenler için geçerli. Herhangi bir gezegen çevresine döndü, işte mesela burada güneş bizim için söz konusu. Ona ne kadar çok yaklaşırsa otomatikman hızı artıyor. Mesafe arttıkça da hızı azalıyor. Şimdi buradaki mantık şu. Tabii şimdi zaman zaman her gezegenin de güneşe olan yakınlık, uzaklık mesafesinden kaynaklı olarak da hızı değişiyor. Aynı şekilde dünyanın da hızı zaman zaman değişiyor. Burada her zaman şu da olmuyor. Yani aynı anda bir gezegen dünyayla aynı anda hızlanmıyor ya da dünyayla aynı anda yavaşlamıyor. Hepsi kendine göre bu yörüngedeki bulunduğu mesafelere göre yakınlaşıp uzaklaşıyorlar güneşin. Dolayısıyla hızları değişiyor hepsinin. Aynı şekilde dünyanın da hızı değişiyor. Fakat biz dünyadaki konumumuza göre hepsini hesapladığımız için biz buradan baktığımızda bizim normalde diyelim Merkür'le aramızda bir hız diyelim ilişkisi var. Standart normalde olan bir hız ilişkisi var. Ama diyelim ki Merkür bize göre yavaşladı. Bizim hızımıza göre yavaşladı. Veya biz yavaşladık. Herhangi birisi olabilir bu. Bunlardan birisi olduğu zaman burada şimdi hiç mesafeyi karıştırmıyorum. İşte burada yakınlaşmış da uzaklaşmış olabilir burada. Bir şekilde hızı bize göre yavaşladı. Hızı bize göre yavaşlayınca Nasıl hızla giden iki tane araba yan yana giderken birbirlerini sanki duruyorlarmış gibi görüyorsa, mesela biz bu arabayız diyelim ki, bu araba yavaşladığında biz onu sanki geride kalıyormuş gibi hissediyoruz ya, aynı o mantıkta gezegenin, hangi gezegene bakıyorsak biz o anda, hangi gezegeni inceliyorsak o anda gezegenin hızı dünyaya göre, dünyanın hızına göre her zamankine göre azalıyorsa ya da dünyanın hızı artıyor olabilir. Otomatikman bu gezegen sanki biz buradan baktığımızda bizim gerimizde kalmış gibi oluyor. Aslında gerimizde kalmıyor. Bu tamamen bizim göz yanılgımız. Yoksa her zaman ileri gidiyor gezegen. Dolayısıyla biz buradan baktığımızda gezegeni hızından kaynaklı olarak bize göre daha yavaşlamış olduğu için, bakın yavaşlamayı kastediyorum burada. Yavaşlama demek daha uzun zamanda kat edecek demek mesafesinde, burç mesafesinde. Biz yavaşladığı için buradan baktığımızda onu geriliyormuş gibi hissediyoruz ve otomatikman derecesi ileri saracağını gezegenin geriye sarıyormuş gibi geliyor bize. Çünkü biz gidiyoruz mesela ileri. Ya biz hızlanmış oluyoruz ya gezegen yavaşlamış oluyor. İkisinden birinden kaynaklı. Tabii şimdi bunun bir de işte astrolojik tarafı var. Gezegenin geri gitmesi, yani derecesinin geriye doğru sarması, otomatikman gezegen her zaman ileri giderken hep burç derecesi ileri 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 gidiyor ya. Otomatikman geriye geriye gittiği zaman da gezegen normalde kat etmesi gereken mesafeyi daha yavaş kat ediyor. Yani diyelim o burçta diyelim Merkür 20 gün kalması gerekirken gerilediği için derecesi geriye doğru sarıyor gibi oluyor biz buradan baktığımızda. Yavaşlama süresince böyle geriye doğru gidiyormuş gibi oluyor. O derecesi geriye doğru sarıyor. Bazen hatta bir önceki burca bile geçebiliyor. Bu sürede bundan kaynaklı olarak. Sonra bir yerde aynı hıza geliyor bizimle artık. Sonra işte yavaş yavaş hızlanacak artık. Yavaşlıyor, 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 yavaşlıyor. Bizim gerimizde kalıyor. Sonra tekrar yavaş yavaş hızlanmaya başlıyor. Tam biz de aynı hıza geldiğinde biz onu duruyormuş gibi görüyoruz. Sonrasında tekrar hızlanmaya başlayınca ilerleyip gidiyor ve giderek hızı artarak bu sefer derece olarak ileri gitmeye başlıyor. Mantık bu şekilde. Dolayısıyla gezegen biz buradan baktığımızda derecesi geriye sarıyormuş gibi olduğu için o yüzden geçmişle ilgili olaylar, bunlar bir şekilde hayatımızda o gezegenle ilgili konular üzerinden geliyor. Yani bu retronun her mantığı her zaman böyledir ve aynı zamanda da zaman yavaşlaması gerçekleştiği için o gezegenle ilgili olaylarda ilgili ilerleyemiyoruz. Aşırı yavaşlıyor her şey. Her şey birbirinin içine giriyor ve gezegen hangi burçtaysa, hangi gezegense bununla ilgili konular üzerinden bu olay gerçekleşiyor. Yani bu ana mantığıyla bu şekilde. Şimdi tekrar bunu Merkür retro yaptığında ne yapıyor? Venüs retro ne yaptığında ne yapıyor? Bunu bu şekilde inceleyeceğiz. Bir yandan da bu karma anlamında bir haritamızda retro gezegen olması ne anlama geliyor? Bir yandan da bunu inceleyeceğiz. Şimdi Retro Merkür'le başlayalım. Çünkü en sık yaşadığımız şey retro Merkür bizim. Bir yıl içerisinde en sık yaşadığımız şey. Merkür Retrosu'nun özelliği de Merkür'ün dediğim mantıkta çok hızlı bir gezegen. Güneş'e en yakın gezegen biliyorsunuz ve çok hızlı bir gezegen. Zaman zaman her zamankinden biraz daha yavaşlıyor. Dolayısıyla biz bundan kaynaklı olarak onu bizden daha geride kalmış gibi görüyoruz. Otomatikman bizim hızımızın altında kalıyor dünyanın hızına göre. Ve biz buradan baktığımızda bizim gerimizde kalmış gibi hissediyoruz onu. Ve bu yıl 4 defa gerçekleşiyor Merkür Retrosu. Ve normalde biliyorsunuz Merkür bir burçta 15 gün, 16 gün, 18 gün civarı falan kalan bir gezegendir. Dolayısıyla Merkür ne oluyor? Bu sefer çok çok daha uzun kalıyor burçta retro yaptığı zaman. Normalde her gezegen için tabii ki bir anda pat diye yavaşlama gerçekleşmez. Önce gezegen yavaşlamaya başlar, başlar, başlar. Hatta 2 hafta öncesinden, normalde retro dediğimiz sürecin başlamasından, yani gerileme sürecinin başlamasından 2 hafta öncesinde gezegenin hızı yavaşlamaya bir başlar zaten normaldekinden. Hani nasıl o araba hemen frene basınca durmuyor, yavaş yavaş duruyor ya. Aynı o mantıkta Merkür'de ya da bütün gezegenler için bunu söyleyelim. Bu Merkür için 2 hafta sürüyor. Önce Merkür yavaş yavaş hızını kaybetmeye başlıyor. Sonra Dünya ile aynı hıza geliyor biz buradan baktığımızda. Sonra tam olarak hızı bizim hızımızın altında kalıyor. İyice yavaşlamaya başladığı andan itibaren ya da işte biz hızlanıyoruz o esnada, ikisinden biri. Otomatikman biz sanki onu basıp geçmişiz, o geride kalmış gibi oluyor. Ve otomatikman biz buradan baktığımızda onun derecesinin geriye geriye doğru sardığını görüyoruz. Bir Merkür retrosu 2 hafta öncesinden yavaşlamaya başlar ama biz yine ileri pozisyonda görürüz gezegeni. Çünkü daha hala bizimle aynı hıza gelmemiştir. Tam aynı hıza geçtiği an S pozisyonu, durağan pozisyon dediğimiz, bizim onu duruyormuş gibi gördüğümüz andır. Sonrasında 4 hafta boyunca o Merkür yavaşlar. Yavaşlar, yavaşlar, yavaşlar. Bir yerde tabii o yavaşlama devam eder ama yine aslında hızlanmaya başlar bir yandan ama biz hala daha onu sonra tekrar hızlanma süreci başlar ama hala geriye doğru gidiyordur. O tekrar hızlanma süreci başladığı anlardan itibaren bir yerlerde biz yine dünya ile yine aynı hıza gelir. Yine burada bir S, bir durağanmış gibi biz onu görürüz. Sonra basıp ilerleyip gider ama yine o eski hızına, her zamanki hızına ulaşması 2 hafta kadar sürer. Hani bu Merkür gölgeli günler, retrosunun gölgeli günleri dediği şey işte Merkür'ün aslında normaldeki hızından da yavaşlamaya başladı ama henüz retroya girmediği veya hızlanmaya başladı ama tam olarak eski hızına gelemediği, retroya girmeden önceki 2 hafta ve retrodan çıktıktan sonraki 2 haftaki süreçtir. S dediğimiz zamanlarda Bizimle aynı hıza geldiği, bizim onu duruyormuş gibi gördüğümüz retroya girmeden önceki bir gün, 1,5 günlük süreyle retrodan çıkmadan hemen öncesindeki 1-1,5 günlük süreçtir. Ve bu aradaki 4 haftalık süreçte de ayrıca bir ya da arada 4 hafta vardır. Bu 4 haftalık süreçte de ayrıca Merkür bizim hep hız olarak bizim gerimizde kalır. Biz onu o yüzden geriliyormuş gibi görürüz. Mantık bu şekildedir. Ama bizim retro olarak her zaman baktığımız durağanlaşma süreciyle başlayan 4 hafta retro olarak devam eden, yine retro sonrasındaki tekrar hızlanmaya başlama süreciyle devam eden süreçtir. Bunu Merkür yılda genelde 4 defa yapar. Çok özel durumlarda 3 defa yapar. Böyle hani o ne zaman olduğuna bağlı. Yani birinde bir yılın başında olur, öbüründe sonunda olur falan gibi olduğu için ondan kaynaklı. Merkür tabii retro yapması demek bizim hayatımızda Merkür hangi burçta retro yapıyorsa, haritamızın hangi evinde, bizim haritamıza göre hangi evinde retro yapıyorsa o konular üzerinden hayatımıza olayların geleceğini gösteriyor. Bu transitteki etkisi. Ama aynı zamanda da biz Merkür böyle durağanken veya Merkür retro iken doğmuş da olabiliriz gökyüzünde. Dolayısıyla bu bizim hayatımızda Merkür'ün ifade ettiği tüm konuların bu S pozisyonu içinde geçerli. Bizim hayatımızda herkesinkinden daha yavaş olduğu anlamına gelir. Çünkü biz Merkür'ün dünyadan daha yavaş ya da hızının her zamanki daha yavaş olduğu dönemde doğmuşuzdur. O yüzden bizim Merkür'ümüz herkesinki gibi aktif bir Merkür olarak çalışmayacak. Retro eğer Merkür'e doğmuşsak ve S Merkür'le. Ve Merkür retro olması kişiyi, Merkür hangi burçta retro ise sizin haritanızda ve hangi evinizde retroysa o evle o burçla ilgili konulara sürekli konsantre olma ihtiyacına sokar. Çünkü retro olan gezegen yavaşladığı için otomatikman enerjisi dışarılar. Yani enerjisini dışarı çıkaramaz gezegen, içeride çalışır. Yani kişi mesela normalde Merkür iletişimle ilgilidir. İletişimi içine kapanarak yapar. İletişim kurmaz insanlarla. İletişimi kapatır kendisine. İletişimde yanlış anlaşılan birisidir. A der Z anlaşılır. Çünkü onun zihninin çalışma şekli bizimki gibi değil, içe dönük çalışıyordur. Yine aynı zamanda öğretim konusuyla ilgili, eğitim ve öğretimle ilgili bir takım problemler yaşama ihtimali vardır. Özellikle eğitim ve öğretim evine yerleşmişse, 3. evine ve 9. evine Merkür'ü yerleşmişse bunlarla ilgili problemler yaşaması, yanlış anlaşılması ihtimali vardır. Ama genel olarak hangi evde ve hangi burçtaysa Merkür'ünüz o konular üzerinden yanlış anlaşılırsınız. O konularla ilgili enerjiniz içe dönüktür. Hep onlarla ilgili bir sıkıntı yaşarsınız o konularla ilgili. Düşünce gezegeni olduğu için çok fazla içe dönük bir enerjisinin olması haritadaki retro Merkür'ün kişi haritasına göre kişinin aynı zamanda çok fazla içe dönük düşünmesini ve kendisini bu yüzden de hızla geliştirmesini ve farkındalığının çok hızlı gelişmesi sebep olur. Ne olduğunu bilincinde olan birisidir kişi. Fakat İçe dönük çalıştığı için enerji, yani çok iletişim kurmadığı için insanlarla aktif iletişim, alıngan ve dalgın olma ihtimali de vardır herkesten farklı olarak. Dış algısı çok fazla yoktur. Genelde iç algısı çok yüksektir. Sizdeki bir değişikliği fark etmez ama ruh halinizdeki herhangi bir değişikliği hemen fark edecektir. Çünkü onun beyni herkesinkinden farklı çalışacaktır. Çok konuşan birisi olmaz retro Merkür'ü. İsterse o Merkür ikizlerde olsun. Bakın Merkür ikizler ne kadar en güçlü olduğu konumlardan biri ama çok fazla konuşmaz bir Merkür ikizler. İçe dönüktür. Onun beyni konuşur. Kendi kendiyle konuşur o. Kendi içinde alverleri çok olur onun. Ama mesela o Merkür ikizler dışarıya insanlar çok iletişim kurmayacaktır. Hem Güneş hem Merkür ikizler olsa bile bunu yapmayacaktır. Konuştuğunda ne söylediğini bilerek ve düşünerek konuşur. Az ve öz konuşur retro Merkürlü genelde. Herkesle çok fazla muhatap olmaz. Çünkü o içinde kendisiyle alverler yapıyordur. Tabii bunu Merkür'ü hangi evde ve hangi burcundaysa kişinin bunun üzerinden gerçekleştirecektir. Bu yeri gelmişken şeyi de söyleyeyim. Her Merkür Retrosu'ndan herkes etkilenmez arkadaşlar. Gökyüzündeki Merkür'le sizin Merkür'ünüzün bir şekilde bağlantılı olması lazım. Şimdi bakın şöyle bir örnek vereyim size. Sizin Merkür'ünüz diyelim ki Boğa burcunda ve Boğa burcunun belli bir derecesinde. Şimdi gökyüzündeki Merkür de diyelim ki gitti Akrep'te retro yaptı. Şimdi Merkür'ün Akrep'te retro yapması demek Merkür Boğa ile Merkür Akrep arasında karşıtlık ilişkisi var. Ama derece olarak bu Merkür Akrep, Merkür Boğa'nın olduğu dereceye kadar acaba gelebildi mi? Oradan mı retro yaptı? Orayı derece olarak etkiledi mi? Yani aralarında Akrep'le Boğa arasında bir karşıtlık ilişkisi meydana geldi mi? Eğer gelmiyorsa siz o Merkür Retrosu'ndan etkilenmezsiniz. Genel kolektif anlamda tüm dünya evet etkilenebilir genel olarak ama yine de orada herkes yine etkilenmez. Belli insanlar etkilenir. Gökyüzündeki Merkür'ün sizin kendi Merkür'ünüze kare, kavuşum ve karşıt yaptığı retro dönemleri, dereceler de buna uygunsa evet sizin için biraz daha zorlu geçer. Hangi evinizde bu iş gerçekleşiyorsa o evle ilgili konularda iletişim problemleri, filan sıkıntılar yaşarsınız. Ama bir o kadar da sıkıntı yaşamayı da bilirsiniz eğer derece olarak da etkilenmiyorsanız. O yüzden her Merkür Retrosu gelince eyvah yandık bitti kül olduk gibi düşünmeyin. Siz bundan acaba ne kadar etkileniyorsunuz? Buna göre düşünmenize fayda var. Ama genelde illa birilerinin haritasındaki Merkür'ü veya o Merkür başka bir gezegene açı yapıyordur. İşte o zaman etkilenirsiniz. O zaman yapacak bir şey yok. Haritaya göre bakmak lazım. Her Merkür Retrosu'ndan herkes etkilenmez. Her başka bir gezegen retrosundan da herkes etkilenmez. Bunu bir kere unutmayın. Şimdi bu Merkür'ün böyle bir tarafı. Bir de karmik tarafı var. Yani retro Merkür ne yapıyor? Aynı zamanda karmik anlamda ne anlama geliyor? Tabii ay düğümleri falan incelediniz, her şeyi yaptınız, ettiniz. Şimdi de retro gezegenine bakıyorsunuz. Bir kere burada yapacağınız şey şu.
Retro Merkür'ünüz varsa haritanızda, Merkür S de olabilir. Aklınıza bulunsun, Astro.com S pozisyonunu göstermez arkadaşlar. Retro'yu gösterir. Sadece R olarak gösterir. S pozisyonu sadece Solar Fire programı tarzındaki programlar gösteriyor. Benim size tavsiyem, eğer bulabilirseniz bulmaya çalışın Solar Fire. Haritada doğduğunuz anda Merkür'ünüz Astro.com'a göre retro gözükmüyor olabilir ama Merkür S'e doğmuş da olabilirsiniz. Bir ihtimal Astro.com'dan gidip mutlaka kontrol edin. Aynı şekilde size birisi harita danışmanlığı yapacağınız zaman da haritasını bir kere Astro.com'dan açıp bir S gezegeni var mı diye bakın. Ondan sonrasında dönüp retro gezegen olarak Astro.com'a bakın. S varsa zaten S'i bazen retro olarak gösteriyor Astro.com ama bazen de özellikle ileriye gitme öncesindeki S'leri hiç göstermiyor. O da sizi yanıltıyor. Ondan da haberiniz olsun yani. Onu da söylemiş olayım. Şimdi Merkür'ünüz eğer retro ise ya da S haritanızda, bir kere karmik olarak o Merkür'ünüz hangi burçta ve hangi evdeyse onunla ilgili konularda ya bir karmik alacağınız ya bir karmik borcunuz var demek. Şimdi bunun borç mu alacak mı olduğunu nereden anlayacaksınız? Burada işte gidip dekan sistemine bakacaksınız. Merkür'ünüzün derecesi burada çok önemli oluyor. Şimdi burada Guna sisteminde bu tüm retro gezegenler için geçerli. Bir kere öncelikle gezegenin ne olduğu, iletişim gezegeni işte Merkür iletişim gezegeni, hangi burçta ve hangi evde olduğu, bir kere bunlar kişinin orada bir karmik problemi olduğunu gösteriyor. Ha bunun karmik borç mu, karmik alacak mı olduğunu da gunasından anlıyorsunuz. Eğer ki bu derecesine göre gezegen Merkür'ün derecesine baktınız. Diyelim ki bulduğunuz derecede altta ateş gunası çıktı veya altta hava gunası çıktı. Ateşle hava gunasının olduğu derecedeyse eğer siz kendiniz bir şey yapmışsınız. Karmik bir borcunuz var. Hatayı siz yapmışsınız. O Merkürlerin bulunduğu ev ve burçla ilgili konuda demektir. Eğer toprak ve su gunasındaysa karmik alacağınız var. Size yapılmış demektir. O ev ve burçla ilgili konuda. Bunu bu şekilde değerlendireceksiniz. Ve burada S retro'nun farkı da şu. Bu tüm gezegenler için geçerli bu arada. Guna mantığı ve S retro mantığı. Eğer retro varsa önceki hayatlarınızda hani güney ay düğümü, hani depo karmamız ya normalde. Zaten güney ay düğümü bize olayı veriyor yaklaşık olarak. Onu çeşitlendirirken işte o retro gezegenlere yine bakıyoruz. Eğer retro varsa, gezegen retroysa, retro olan gezegende önceki hayatınızda bir kere yapmışsınız o hatayı. Ama eğer S'se o gezegen birden fazla defa o hatayı yapmışsınız demek oluyor. Yani burada özellikle S olanların daha ağır geçiyor karmik şeyleri veya Merkür retrolara göre Merkür S'ler daha kapalılar, içe dönükler. Hepten anlaşılmıyorlar onlar. Çünkü O iletişimle ilgili bir şeyi illaki yanlış yapmış. Nasıl yanlış yapmış önceki hayatında? Ya ticarette birisine kazık atmış olabilir. Merkür ticaretle ilgili bir gezegen. Kardeşlerine bir yamuk yapmış olabilir. En yakın arkadaşları, hep bunlar Merkür'el konular. Onlara bir yamuk yapmış olabilir. Eğitim hayatında birisine yamuk yapmış olabilir. Komşularına bir yamuk yapmış olabilir. Bu eğer ateş ve hava gunasına düşmüşse. Eğer su ya da toprak gunasına düşmüşse işte ona bunlar üzerinden bir şey yapılmış. Tabi burada hani hangi burç, hangi ev, bu da olayı çeşitlendiriyor aslında Merkür'le beraber.